2022 yılının sonlarında hizmete aldığımız HAYDER Mobil Yesevi Aşevi, nerede bir afet veya kriz yaşanıyorsa ilk ulaşan, son ayrılan olma şiarıyla hemen yola çıkıyor. Depremde, selde, yangında, hatta sokakta ya da meydanlarda ihtiyaç duyulan her an Mobil Yesevi Aşevimizle vatandaşlarımıza sıcak bir aş ulaştırıyoruz. 2000 kişilik üretim kapasitesiyle Mobil Yesevi Aşevimiz bazen bir tas çorba, bir tabak pilav ya da sadece bir bardak sıcak çayla en zor zamanlarda iyiliği sahaya ulaştırıyor. Modern yemek pişirme üniteleri, gıda ve soğuk hava depoları, jeneratör sistemleri ve tam donanımlı iletişim altyapısıyla her koşulda hizmet verebilecek şekilde tasarlanan Mobil Yesevi Aşevi sadece afet anlarının hizmet aracı değil. Zira Mobil Yesevi Aşevimiz birçok faaliyetle merhameti olması gereken pek çok yere taşıyor. HAYDER Mobil Yesevi Aşevi 6 Şubat 2023'te Kahramanmaraş depreminde Afşin'in dondurucu soğuğunda hem depremzedeleri hem de arama kurtarma ekiplerini sıcak yemekle ısıttı. 6 Şubat depremlerinden en çok etkilenen Hatay'da Kırıkhan Devlet Hastanesi önünde aylarca sabah akşam binlerce kahvaltı ve sıcak yemek dağıttı. 1 Ocak 2025'te Galata Köprüsü'ndeki Gazze yürüyüşünde 10.000 kişiye sıcak çorba ikram etti. 23 Nisan 2025 tarihli İstanbul depremi sonrası Fatih genelinde 17.000 soğuk ve sıcak ikramlık dağıttı. 10 Ağustos 2025'te gerçekleşen Balıkesir Sındırgı depreminde afetzedelere 1500 etli pilav ve çorba ulaştırdı. Sayısız mübarek gün ve gecede binlerce ikramla kardeşliği büyüttü. Yaptığı başarılı çalışmalarla AFAD tarafından afet sonrası beslenme alanında akreditasyonu tamamlanan HAYDER Mobil Yesevi Aşevi 3 Şubat 2025'teki törenle sertifikasını da aldı. En zor zamanlarda milletimizin direncini ayakta tutan, anlık gıda ihtiyacını karşılayan Mobil Yesevi Aşevi bugüne kadar nerede ihtiyaç varsa oradaydı. Bundan sonra da Allah Celle Celaluhu'nun izniyle orada olmaya devam edecek.